Sen benim özelimsin, kalbimin tek sahibi nefesimsin. En önemlisi sen benim için canımdaki cansın. Senin sevginle yaşıyor, seninle nefes alıyorum, hayalinle de uykuya dalıyorum. Bir tutku belki benimkisi, alıştığım, vazgeçemediğim, delicesine sevdiğim, her an, her dakika yanımda hissettiğim. Bir tutkusun sen, duygularımın önüne geçemediğim, tarif edemediğim, anlamını bilemediğim, gözlerimi kapattığım anda hayalini karşıma getirdiğim, bir an bile unutamadığım bir tutkusun sen. Kalbime ritim veren bir gülüşün, hayatıma renk katan bir bakışın var. Sana canım demeliyim, çünkü bu can sen oldukça yaşıyor. Al ömrümü, koy ömrünün üstüne. Sonsuza kadar bu kalbin içinde sen olacaksın. Bir can var yüreğimde, canımdan da kıymetli. Bugüne kadar hiç akıllıca bir şey yapmadım. Seni bile deli gibi sevdim.